İçeri gir ve biz söylemeden sakın çıkma. Eğer biz söylemeden bir hareket yaparsan seni direkt burada işini bitiririz.
Tamam abi tamam, bir şey yapmıyorum, sakin ol yani ya. Oo, küçük bir T V benim vallahi bu. Spiderman'ler beni hapsetti, içeriye kaçamıyorum arkadaşlar. Siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz arkadaşlar? Vallahi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açın arkadaşlar. Görüyorsunuz vallahi şu an Spiderman'ler, Spiderman'ler beni böyle bir yere hapsetti arkadaşlar. Allah sesleri neydi öyle ya? Spiderman'ler beni böyle bir yere hapsetti. Vallahi şurada bir tane var zaten. Kaçamıyorum yani. Vallahi arkadaşlar ne yapacağım ben de bilmiyorum. Şu tam tam ortada bir tane gelişme iksiri var arkadaşlar. Vallahi Titan T V Man olup hepsinin işini bitireceğim. Hepsinin ya. Şu an küçük bir T V benim bebeğim yani abi. Ne yapayım, küçücük bir şeyim, şuna baksanıza. Neyse vallahi arkadaşlar. Burada beklemekten olmayacak kardeşim. Ha, tabii siz cam koymuşsunuz da kıracağımı akıl etmemişsiniz ha. Dur şuradan Allah kaçalım şöyle, dur inek kardeş dur. Allah gidelim arkadaşlar şu. Oo, Allah beni fark etti bu.
Hey, bu T V Man kaçmış. Çabuk buraya gel. Kaçamazsın bizden. Hemen koşun üstüne, koşun.
Allah ya arkadaşım. Allah dur dur dur, çok güçlü bunlar, çok güçlü arkadaşlar. Aa, ben buraya nasıl gireceğim ya? Şu kapıdan girmem lazım da giremiyorum, çok kalabalıklar, hepsinden kaçıyorum vallahi. Vallahi şurada hiç kimse yok. Allah şuradan girdik. Aldım şunu. Aldım. Allah koş koş koş, çok kalabalıklar. Bunlar herkes şimdi beni arıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz vallahi böyle gelişmek iksirini aldım arkadaşlar. Şimdi ben bunu içeyim. İyileşeyim yoksa bunlar vallahi benim, şuna baksana ya, benim işimi bitirir. Allah fark etti bu benim vallahi. Bence tek başına alırım kardeşim yani, biz de küçük de olsak boş adam değiliz yani ya. Neyse bakalım. Böyle hemen Allah bu ne ya, hiç şey gelmiş elimize. Şunu içelim şöyle arkadaşlar. Allah bu ne böyle ya? Vallahi büyüdüm arkadaşlar. Şuna bakın şimdi. Hepsinin işini bitireceğim. Hepsini vallahi. Bu ne böyle? Böyle garip bir tane bot görmüş vallahi. Bu ne oluyor ki? Bakalım. Allah dur dur dur. Garip bir şey bu. Aha dur. Tamam tamam, kimse beni görmedi yani. Bir de böyle bir şey gelmiş. Aa, burada çatıya falan çıkabiliyorum. Peki. Allah dur bakalım sen bir. Son olarak bu ne? Allah bomba atıyorum vallahi. Gelin lan buraya gelin. Şimdi hepinizin işini bitireceğim. Allah dur bakalım şöyle yirmi mermiyle tamamdır. Hoppa şuraya kardeşim sen de git hadi görüşürüz vallahi. Hop siz de gelin görüşürüz böyle. Tamam vallahi tutturdum arkadaşlar. Ve şöyle şunu da atalım. Vallahi buranın hepsini işini, buradakilerin hepsini şimdi işini bitireceğim. Ve seviye atlayacağım arkadaşlar. Ve şöyle Allah şunu da atalım. Gel kardeşim vallahi gel yani, böyle sarmıyor biliyor musunuz oyun? Hop bum attım sana da böyle. Ha ne oldu be, ne oldu?
Hayır olamaz. Bunu nasıl almasına izin verdik? Bu çok güçlü olmuş ya.
Alın hemen şu işini bitirin, hadi bakalım, koşun koşun.
Siz mi benim işimi bitireceksiniz abi? <laughs> Siz mi yani? Hiç zannetmem de. Neyse vallahi şöyle arkadaşlar çok hızlı bir giriş yaptık yani ya. Allah dur şunu atalım. Vallahi küçücük bir şey tabii. Kimse göz görmüyor bize. Şimdi ne oldu? Herkesin gözüne takılır olduk yani. Aslanım hayırdır? Şu böyle şunları da fırlatalım. Tamam vallahi kardeşim sen de al böyle şunu. Allah ne kadar kalabalıklar ya. Şöyle gidelim hemen şöyle koş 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 koş. Boom! Böyle şöyle fırlattık mı? Bir de canları da yüksek. Şunlara bak Allah. O kadar bomba atıyoruz. Bir şey olmuyor yani. Tamam tamam tamam. Vallahi ben de çok merak ediyorum. Tam bu T V Man olunca ne olacak yani ya? Allah şöyle şunu attık. Şunu da atalım şöyle. Lan dur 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 dur. Hop. Boom. Tamamdır vallahi onun da işini bitirdik. Hemen şöyle buraya da şundan atalım. Aynen kardeşim böyle çıkışı da açtırırız yani. Hayırdır? Dur şunun mermisini değiştirelim hemen. Gelin bakalım.
Çabuk çabuk şu adamın işini bitirin. Aa, pompa atıyor. Şu T V benim hemen işini bitirmeliyiz. Kaçacak yoksa üstümüzü yok ediyor şu an. Hemen koşun üstüne koşun. Aa.
Ya siz ne sandınız ha? Siz ne sandınız? Allah kardeşim. Gel bakalım sana bir güç savaşına girelim öyle. Kim de Allah dur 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 tamam tamam. Tamam abi <laughs> tamam. Yok yok güç savaşına girmeyelim. Hala o durumda değilmişim yani anlamış bulunmaktayım. Bu Allah sana da şöyle atalım şunu. Hop hoppa. Sana da şunu atalım valla. Şurada birileri var mı? Kardeşim sen de gel bakalım. Hoppa. Tamamdır vallahi arkadaşlar. Şöyle şunu şuradan ha. Tamam vallahi kurtuldum kurtuldum şuradan atalım şurayı şöyle. Tamam. Allah dur. Şöyle kurtardık şunu. Tamam vallahi. Şöyle şuradan bir çıkalım hemen. Kardeşim sen de gel bakalım. Her yeri var ya patlattık yani. Patlatmaktan bir hal yaptık ya. Gel bakalım sen de şöyle. Oh tamamdır vallahi. Şurada var mı? Şurada da varmış da. Suda etki etmez yani. Şöyle hemen şunların işini bitirelim bakalım. Şöyle Allah gelin bakalım bana. Tamam vallahi bunların da işini bitirdim arkadaşlar ya. Allah şuradan şunu atalım. Dur şunu attık. Hop tamam vallahi çıktım. Elimde çok blok oldu kardeşim ya. Bu kadar kolaysanız yani niye uğraşıyorsunuz ki insanı? Vallahi şurayı da yok ettik şöyle. Allah bunlar ne ya? Ayçiçeğiymiş ha tamam. Para sandım bir an. Vallahi adam kendini yakarak öldürdü yani. Boom. Dur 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 dur. Bu arkadaşlar tamamdır vallahi şunun dişini bitirdik. Başka var mı? Başka varsa gelsin yani kardeşim. Burada görüyorsunuz koskoca T V ben duruyor yani. Sizden korkan mı olacak sanki? Neredesiniz? Gelin bakalım hemen. Yani bu kadar basitsiniz ne diyeyim ki? Allah bu ne ya? Arkadaşlar seviye atlamışım şu an tam tamına yetmiş beş seviye olmuşum. Ya Titan T V Man olmama çok çok az kaldı ya. İşte böyle bir şehri yok ederim de. Bir dakika bu bende olan şeydi zaten, envantere neler gelmiş ya. At şunlara gitsin kardeşim. Bunlar ne böyle ya? Allah için atalım bakalım şöyle şunları. Aynen bu muz vardı, bu vardı. Allah güzel bir taramalı ve bazuka mı? Allah arkadaşlar görüyor musunuz?
Oğlum bu ne? Bir dakika, bu bendeki olan şey. Bakalım şöyle. Allah Allah. Bazuka gelmiş. Zıplama gücüm artmış. Efsane olmuşum arkadaşlar resmen. Vallahi daha da güçlendim de. Burada başka birisi kalmadı. Şöyle güzel bir taramaları gelmiş. Bakalım şöyle. Evet, gayet güzel bir taramalımız da gelmiş yani ya. Neyse bakalım arkadaşlar. Şimdi diğer iksiri aramaya, aramaya koyulmalıyım yani artık. Şu diğer iksiri neredeyse konuşamadım. <laughs> Neyse bakalım. Allah, burada daha varmış da. Dur bakalım, siz de <laughs> deneyeyim yani şunu.
Bu da kim böyle? Şunu çabuk işini bitirin. Çok, çok güçlü bu. Bu ne? Çok güçlenmiş bu ya. Bu bizim yoksa küçük T V Man mi? Nasıl bu kadar güçlenebilir burada? Hayır. Bir daha atmasa.
Ya ne oldu kardeşim? Ne oldu yani, küçümsüyordunuz şimdi. Böyle konuşuruz tabii. Pat pat tamam valla. Allah aramaya koyulabilirim arkadaşlar yani ya. Şöyle şunları elimize atalım valla. Yavaş yavaş artık o şehre gidebilirim arkadaşlar yani. Onların üst, gizli üstü şuna bakar mısınız ya? Böyle içine, içerisinde yok, yaktım geçtim abi ya. Yok ettim yani ya. Neyse bakalım şöyle gidelim hemen. Arkadaşlar şehir bildiğiniz ayrı bir adadaymış. Şuna bakar mısınız? Etraf bomboş yani. Bir şuralarda şey var. Yani tekneyle geldim yani buraya resmen ya. Şuna bakar mısınız? Koskoca bir gökdelen var. Vallahi artık yavaştan gidelim. Allah şöyle zıpladık mı? Tamamdır zaten. Çift zıplamamız falan olduğu için. Bir de güçlüyüz, hızlıyız tabii. Hemen şöyle gidelim bakalım onların yerine doğru. Vallahi. Şuradalar ya. Şunları tiplere bakın arkadaşlar. Oo. Bunlar vallahi beni zorlayacak gibi. Bunlar biraz fazla güçlü ama şöyle güzel bir giriş yaparsam. Selamun aleyküm abicim. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoppa abi şöyle vurduk. Allah dur dur dur. Çok kalabalık. Oo, bunlarda ne kadar var böyle ya? Koş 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 koş. Boom. Attım vallahi, bir tane daha attım. Koş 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 koş.
Hey, bu da kim böyle buraya? Nasıl öyle? Burada bir Titan T V Man var ya. Dur dakika, bu Titan bu yok yok ya, Titan olmuyor. Az kalmış bir T V Man var yani. Hemen şunu işini bitirin hemen. Allah, çok güçlü bu. Efendim, efendim iyi misiniz? Allah Allah efendim, bu ne böyle?
Siz ne sandınız ya? Ben işte böyle sizin işinizi bitiririm yani. Ba, seni de bitirelim vallahi. Bu ne böyle ya? Allah, bu nasıl bir balta yoksa ben arkadaşlar Titan T V man olmuşum vallahi, artık en güçlü benim de bu balta ne iş? Allah. Yallah. Dur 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 dur. Kendi işimi bitireceğim şimdi yanlışlıkla ya. Bu kola bak ne kadar zor, şöyle bir yapalım. Vallahi arkadaşlar çok fena bir balta. Burada çok vuruyormuş. Bak daha da güçlüyüz yani, şuna da bakın. Hoppa kardeşim selamun aleyküm yani. Kardeşim selamun aleyküm. Şunu da şunu kullanalım vallahi artık. Hepinizin şimdi işinizi bitireceğim yani ya. Ha, görüyorsunuz bir Titan T V man olmuşum yani arkadaşlar. Allah dur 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 dur. Allah sen de gel kardeşim, sen de gel. Sen ee, sen ha tamam vallahi. Siz de gelin şöyle. Ha, çok basitsiniz ya. Şunların tiplere bakın arkadaşlar. Allah şu arada vardı. Şu aradan gidelim bakalım şöyle.
Selamun aleyküm.
Çabuk, burada bir Titan T V Man var. Güçlerini, aa, güçlerini kullanıyor. Hemen onun işini bitirin. Koşun askerler, koşun.
Ya ne oldu böyle? Ne oldu kardeşim, sen şunu da alır mısın? Şöyle atayım sana yani. Allah sen ne güçlü bir şeymişsin ya. <laughs> Biz vallahi bu şehri de yok ediyoruz arkadaşlar yani. Boom, şöyle vurduk mu şuna? Tamamdır vallahi. Bunun da işini bitirdim. Şöyle zıplayalım zıplayalım. Gücümüzü kullanmayı unutmayalım yani. İnsan gibi yürümeyelim. Allah dur. Kanka selamun aleyküm zaten. Allah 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 dur dur. <laughs> Tamam tamam. Burada güçlü oluyorsunuz da benim kadar da güçlü değilsiniz yani ya. Dur şöyle koşalım şuradan valla. Boom. Dur. <laughs> Yine mermi değişimi unutmuşum. Boom. Tamam vallahi şunlara bakın arkadaşlar, ne kadar kalabalıklar. Ama hepiniz için tek başıma bitiririm ulan ben. Hep tek başıma. Hoppa, en güçlü Titan T V menlerdir yani. Allah şunlar araya düşmüyor, şunlar araya düşmüyor valla. Bunlar beni yer arkadaşlar. Böyle boom vurdum, tamam valla. Şunların da işini bitirdim. Başka var mı bana bulaşmak isteyen, başka var mı? Gelsin bakalım şöyle. Allah şöyle atılır. Tamam valla. Kanka selamun aleyküm. Siz de mi varsınız? Gelin bakalım hepiniz.
Oo, bu da kim? Oo, abi iyi misin? Oo, abi bu seni öldürdü. Çok güçlü bu.
Ya ne oldu ya? Konuşamıyorlar bile arkadaşlar yani resmen konuşamıyorlar bile de şunu da bir deneyeyim yani şöyle. Selamun aleyküm kardeşim. Arkana bakma yani, önüne bak, şöyle vuralım size bir tane. Ha yanıyor. Allah dur dur, gitme, git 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 git. Sen nereden geldin? Allah kaçalım şöyle. Tamam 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 alırız ya. Şöyle tekrar vallahi şundan bir vuralım şöyle. Tamam yanıyor vallahi.
Çabuk buraya gelsene. Aa, çabuk buraya gelsene köstebek. Oo, koç. Oo.
Arkadaşlar gücünü kullanıp ışınlandı resmen ya. Şuna bakın. Kanka ışınlanmasanız olur mu yani ya? Fazla kolaysınız da vallahi burası tertemiz oldu. Herhalde başka da kalmadı gibi görünüyor yani. Şöyle bakalım bakalım başka bir yerde var mı? Vallahi evet arkadaşlar hepsinin işini bitirmişim yani ya. Çok fazla basitsiniz, ne diyeyim ki size. Bakalım Allah şurada varmış da şöyle tuttu mu? Yok be tutmadı. Şöyle boom yapalım bir tane. Boom yaptık mı? Tutar tutar yani. Şunları da işini bitirelim. Tamam vallahi başka da bunlardan başka da kalmadı gibi duruyor yani. Başka yok diye biliyorum. Şunda kadar güçlü bir şey. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Allah her yerin içinden geçiyor hiç. Boom. Ho, hiç acımıyor yani ya. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar olsun bakalım. Eğer videoyu beğendiyseniz hızlı bir şekilde kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açın. Vallahi görüyorsunuz arkadaşlar bugün Titan T V Man olduk. Hepsinin içinden geçtik vallahi. Videoyu beğendiyseniz hemen kanalıma abone olun ve bol bol da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi sağda solda ekran video çıktı. Onları tıklamayı unutmayın. Tıkla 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 tıkla. Bakalım arkadaşlar sağda solda çıkan iki video tıklasanıza.